Yapay zeka destekli son düzlüğün sunduğu Yıldızlı Bülten'le at yarışı tahminleri başlıyor.
Merhaba. 26 Kasım 2025 Çarşamba, İstanbul Yarış Programı ile sizlerle birlikteyiz. Bugün sizlere 9 koşulu İstanbul programını yorumlayacağız. Elazığ yarışları da her zamanki gibi WhatsApp üyelerine gönderilecektir. Beğeni yapmak ve kanala abone ol butonuna tıklamak ücretsizdir. Size de bize de faydası olur. 10 saatte hazırlanan tahminleri 10 dakikalık videoda sizlere anlatıyoruz. Bir beğeniyi bize çok görmediğiniz için teşekkür ederiz. Son günlerde istediğimiz gibi beğeni yapıyorsunuz. Artık kanala abone olarak yorumlarımızı izliyorsunuz. Çok teşekkür ederiz. Umarız bugün de tahminlerimizde başarılı olarak sizlere yardımcı olacağız. Şimdi hemen yorumlarımıza geçelim. 1. Koşu. 1 numaralı Gülalp kızı iyi koşup kazanamıyor ama bizce kazanma karakteri düşük değil. Yani çok ciddi bir rakibi denk gelmezse bu aralar kendini fotoya atacaktır. Bugün de idmanda farklılaşan durumu ile çok daha iyi koşacağını düşünüyoruz. Net favorimizdir. 8 numaralı Jülnar son çim yarışında Gülalp kızını kolay geride bırakmıştı. Kumda işler değişebilir ama iyiye giden idman durumu ile bugün de üst düzey koşacağını tahmin ediyoruz. Mutlaka kuponlarda olsun. Bu iki isim küçük kuponlara yeterli olur. Ama geniş kuponlara sürpriz konumda olan iki at daha önereceğiz. 2 numaralı Acem Kızım ve 3 numaralı Al Yürek bu aralar farklılaşmaya başlayan isimlerdir. Bu kısrakları takibe aldık. Bugün de sürprizciler için geniş kuponlarda değerlendirelim. Küçük kuponlar burayı 1 ve 8 sıralaması ile geçebilirler. Geniş kuponlar için bu koşudaki rakamsal sıralamamız 1, 8, 2, 3 şeklinde oldu. Yıldızlı Bülten kazandırmaya devam ediyor. Bu yıl sizlerle çok büyük başarılara imza attık. 100.000 üzeri altılılar yakaladık, en rekor ikramiyeyi Diyarbakır'da 655.000 lira ile bulduk. Çok daha büyük ikramiyeleri kıl payı kaçırsak da sürpriz yorumlarımız ile heyecanı sizlerle birlikte yaşadık.
Yıldızlı Bülten ekibi olarak yabancı yarışlar harici tüm programlarda tüm koşulara yorumlarımız olduğunu tekrar hatırlatmak isteriz. Kanalımızda sadece günde bir yarış programını görüyorsunuz. Diğer yarış programları ile ilgili yorumlarımız, yarış günü her zamanki saatinde WhatsApp üyelerine gönderilmektedir. Siz de WhatsApp üyesi olarak her gün yorumları ve şablonları hazır bir şekilde almak isterseniz, 0542 832 14 44 numaralı hattımızı ekleyebilir ve abonelik hakkında bilgi isteyebilirsiniz. Günde bir bülten parasına üst düzey yorumları alabileceğinizi hatırlatalım. İyi seyirler, bol şanslar. İkinci koşu. Bu koşuda çok süratli bir tempo olmayacak ama liderliği alacak olan Dilberan'ın belirleyeceği bir tempo izleyeceğiz. Muhtemelen bugün en azından tabelada tutunmak için biraz daha ağır tempo yapmak isteyebilir. Ama hemen ensesinde bir numaralı Bordo Mavi gibi çok güçlü bir at olacak. Tempo çok yükselmeyecek ve bizce muhtemelen son 600 civarı Bordo Mavi yarışı ağırlığını koyacaktır. Düzlüğe önde çıkacak olan Bordo Mavi bizce bu yarışı kazanır. Aradan sonra bir yarış gören Safkan istenilen düzeye ulaşmış durumda. Bugün ciddi rakipleri olsa da bariz bir gidişat avantajı var, ayrıca bazı rakiplerine göre pist ve mesafe avantajı da var. Sancar güçlü bir isim ama iyi koşup kazanamıyor. Ayrıca bugün yarış kum pistte. Bu pisti kötü koşar diyemeyiz ama çok iyi koşmadığı sürece Bordo Mavi'yi atlayamaz. Mahmut Usta'nın kilosu biraz ağır. Olmaz diyemeyiz ama kilo farkından dolayı biz Bordo Mavi'yi daha avantajlı gördük. Rock Iron ise gündüz düşünü yakın takip edip avlamıştı. Bugün daha sert bir rakibi var. Onu avlayabilmesi zor gözüküyor. Bordo Mavi'nin muhtemel rakiplerini bu sebeplerle eledik. Ama hiçbiri için net bir şekilde kazanamaz diyemeyiz. Siz varsa tuttuğunuz atı ekleyebilirsiniz. Bu gidişatta bu senaryoda bir numaralı Bordo Mavi kazanır diyor ve günün bankosu olarak öneriyoruz. Üçüncü koşu. Bir numaralı Güllü Tay'ın yarışları oldukça iyi. Kuma yatkın pedigrisi de var, idman durumu da fena değil. Kuponların olmazsa olmazıdır konumundadır ama bu karakterde bir atı tek yazamayız. Rakibe göre koşup yine ikinci kalabilir.
6 numaralı Çelik Bengü son yarışında 4. olurken Güllü Tay'ın arkasında yarışı bitirdi ama fotoya oldukça diri girdi. Bugün mutlaka şans verelim. Son yarışında oldukça iyi görünen 8 numaralı Kibar Gül ile iyi koşup kazanamayan 2 numaralı Susadım ve 3 numaralı Gümüş Bike'da sağlam kuponlarda olsun. İlk yarışına çıkacak olan 4 numaralı Al Seher için çok hazır duyumları aldık. Sigorta amaçlı kuponlarda olmasında fayda vardır. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız 1, 6, 8, 2, 3, 4 şeklinde oldu. Dördüncü koşu. Bu koşuda süratli bir tempo olacak. Sandohan ve Wild Danger yarışı beklenenden daha süratli bir tempoya taşıyabilirler. Biz bunların arkasında yarışı sürdürmesini beklediğimiz 1 numaralı Brave the Storm'a ilk şansı verelim. Kumu da iyi koşabilen bu safkan düzlüğe önde çıkıp rakiplerine yakalanmayabilir. 8 numaralı Bosetti kum pistte ilk kez koşacak. Ama bu aralar oldukça farklılaştı. Bu grubun sert olduğunu düşünmeyin. Kesinlikle iyi koşacaktır. 6 numaralı El Odaz, 5 numaralı Dream Twice, 2 numaralı Flawless Power ve 3 numaralı Lion Pecan da sağlam kuponlara eklenebilir. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız 1, 8, 6, 5, 2, 3 şeklinde oldu. 5. koşu. 6 numaralı Gökmete ara sonrası çimde ilk yarışını kolay kazandı. Son yarışında ise buradaki rakiplerinden Akgün Ağa liderliği almıştı ve ağır tempoda yarışı sürdürmüştü. Düzlükte çok kolay gözüken Gökmete, ağır tempodan dolayı son nerda kesmeyen rakibini yakalayamadı. Ama yine de başarılı bir üçüncülük elde etti. Bu koşuda yarışa sürat katacak isimler var. Düzlükte tuta tuta gelip gruba hakim olarak yarışı kazanabilir. İlk rakibi 8 numaralı Yeşilköylü olacaktır. Bu at hakkında iyi duyumlar almıştık. Giderek artan formu ile bugün yarın yarış kazanacak kıvama geldi. İhmal etmeyelim. 4 numaralı Taykutay ve bu aralar idmanlarında değişen 3 numaralı Rüzgarsu da sağlam kuponlarda olsun. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız 6, 8, 4, 3 şeklinde oldu.
6. Koşu. Çim'de ve sentetikte kazandığı yarışlar haricindeki koşularda da etkili performans gösteren 1 numaralı Liners bugün de ilk sıradan yazılmalıdır. Genel performansı çok iyi olan Liners, banko yazılacak kadar hiçbir zaman güven vermeyecek. Ama bu tip gruplarında her zaman olmazsa olmazı konumunda olacaktır. 2 numaralı Pancho çimden dönen kum yarışlarında başarılı sonuçlar elde etti. Bu pistte de iyi koşabildiğini kanıtladı. İyi formu ile mutlaka yazılmalıdır. Bu ikiliyi çok şanslı görüyoruz ama rakiplerini de eleyemiyoruz. Çok formda ve güçlü rakipleri var. 4 numaralı Social B çok beğendiğimiz bir isim. Daha iyi grupları da geçebilecek kapasitededir. 6 numaralı Ruzmi sentetikte Liners'e geçilmişti ama kumda rövanşı alabilir. Dikkat diyelim. Grup yarışlardan sonra kumda uygun rakiplerle yarışacak olan 5 numaralı Batsvai ile son yarışını kazanan 3 numaralı Koçaktay'da bizce tüm kuponlarda olsun. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız 1, 2, 4, 6, 5, 3 şeklinde oldu. 7. Koşu. Bu tip mesafelerde pist ayırt etmeden iyi koşan 3 numaralı Dehlin, bugün uygun rakiplerle karşılaşacak. Bu at için ağır tempolu gidişat önemlidir. Geriden gelebilecek isimler olsa da, bu tempoda ön grubun en iyi ismi olarak dikkat çekmektedir. 3 numaralı Dehlin son 4 yarışın 3'ünü kazandı. Geçildiği koşuda da ilk kez startta oyalanmıştı. O yarışını ölçü almayalım. Bugün ağır tempoda uygun rakipler yanında bizce geçilme ihtimali çok zayıftır. Günün bankosu olarak yazılabilir. 8. Koşu. Bu maiden koşuda biraz zorlandık diyebiliriz. 1 numaralı Karbör takip atımızdı ama beklediğimiz yarışı yapamadı. Son yarışları iyi ama yeterli değil. Mecburen ilk sıradan yazıyoruz. 10 numaralı Şevaltun hakkında iyi duyumlar vardı ama bekleneni veremedi. Hafif kilosu ile ters bir yarış çıkarabilir, dikkat diyelim. 7 numaralı Kurtça Kız, 6 numaralı Fidelnaz ve 5 numaralı Efsun Hatun'da kalan atlar arasında kötünün iyisi olarak yazılabilirler. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız 1, 10, 7, 6, 5 şeklinde oldu.
9. Koşu. Bu koşuda yarışı süratlendirecek birden fazla isim var. Baytüre Cucurella ve Monumental gibi liderliği almak isteyen atlar öne erken geleceklerdir. Üçünün de iyi yarışları var ama bu mesafede birbirini yoracaklarını tahmin ediyoruz. 4 numaralı Startup'ın uzun mesafeli son yarışı çok iyiydi. Fotoda geçildi ama güçlü rakibi ile başa baş mücadele edip fotoda burun farkı ile kaybetti. Ayrıca o yarışta çok süratli bir tempo yoktu. Bugün önlere yakın gitmesine de gerek yok. Orta sıralarda iyi bir yer tutması kazanmasına yetebilir. Ara sonrası gördüğü yarışlar ile kazanacak kıvama ulaşan Startup, alternatif banko olarak yazılabilir. Yarışın kum pistte olacak olmasından dolayı riske girmek istemeyenler, 3 numaralı Trailblazer, 5 numaralı Damasco, 9 numaralı Lord of the Wolf ve 11 numaralı Riyad'e şans verebilirler. Riyad'ın son yarışındaki sprinti çok iyiydi. Kumu da aynı şekilde koşarsa sonlarda etkili olur. Bu koşuda 4 numaralı Startup'ı sizlere alternatif banko olarak önerdik. Geniş kuponlar için rakamsal sıralamamız 4, 3, 5, 9, 11 şeklinde oldu. İstanbul yorumlarımız bu kadar. Beğeni yapan herkese teşekkür ederiz. Yorumlarımız yayımlandığı anda haberdar olmak isterseniz kanalımızı takip ediniz. Kanala abone ol butonuna tıklamak ücretsizdir. Size faydası olur. WhatsApp numaramız 0542 832 14 44'tür. Yarış günü saat 10 gibi tüm yorumlar ve şablonlar WhatsApp üyelerine gönderiliyor. Şimdiden herkese bol şans dileriz.
Yapay zeka destekli son düzlüğün sunduğu Yıldızlı Bülten'le at yarışı tahminleri sona erdi.